Herkese merhaba, ben Selçuk. Bir baktım şöyle bir kayda çok fena değil gibiydi ya. Gideri var gibi düşündüm, hem de oynamak da istiyorum açıkçası. Oynamışken videosunu da çekmeye devam edeyim dedim. O yüzden Super Mario üç D Land'de kaldığım yerden devam ediyorum. Kaldığım yerde daha ilk World biri geçtim yani, komedi. World bir ikideyiz. Evet. Bakalım kayda fena değil gibi. O şu çizgiler olmasa ah. O çizgiler olmasa ah. Bu ne? Buradan hızlı koşarak geçeceğiz sanırım. Evet. Ne oldu lan? Gelemiyorsunuz mu? Hop. Aha. Ulan saniyesinde kaybettim be. Vay keko. Oyunun sesini minicik kısacağım. Ben bunları niye kıramıyorum ya? Şunu alayım bari. Sinir oldum. Bak. Aşağı doğru popomla kırmaya çalıştım ama. Hop. Bay bay. Hadi be. Hop. Şunu alıp öyle gidelim. Bu arada bu oyunu bence üç boyut açıkken oynamak lazım ya. Gerçekten. iki buçuk D diye geçiyor değil mi bu tür oyunlar yani? Şu an bu sadece side scrolling bir oyun değil sonuçta. Ben derinlemesine de gidiyorum şöyle. O yüzden biraz kafa karıştırıyor bazen üç boyut açık değilken. Şu ateşi söndürebiliyor muyuz? Hayır. Buradan yukarı çıkacağız sanki. Allah Allah. Bana buradan sekerek sanki yukarı çıkabileceğiz gibi geldi ama. Neyse. Hop hop iki üç. Güzel. Kayıt da fena değil. Hop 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 hop. Oley. Şunları da toparla. Bay bay. Hop.
Şimdi bana mı gelecek? İyi gelmedi. Hoba. Birazcık birazcık ateş edelim. Hop. Saldır koçum. Aa. Hey maşallah. Sarsmadım değil mi? Bazen endişeleniyorum ya gerçekten. Pamuk ipliğine, ipliğine bağlıymış gibi hissediyorum <laughs> şu an videonun kalitesi. Bak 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 ekranımı kararttı. Vay eşşoğlusu. Şuradan biraz süre alalım. Çok oyalanıyorum ya. Bak bak. Hop. Anam orada bu. Hop. Bir şey göremiyorum. Oradaki bir altında kalıversin. Neyse. Kalmasın ulan. Try hard. Anam. Sona gelmişiz. Zaten bitti ya. üç altında aldık. üç büyük altını. Hop. iki yüz saniye kalmış. Şu tarafa gidebiliyor muyum? Aa, izin vermiyor. Yuhuu! Can da verdi. Hop, şöyle de yapmış olayım. <laughs> Yahoo! Word bir iki de tamamdır. Hadi devam edelim. Kaydet bebeğim. Teşekkürler. Soru işaretine geldik. Bu neymiş? Welcome to the Mystery Box. Ee, Mystery gizem kutusuna hoş geldiniz. Öyle çevireyim. Belki daha iyi bir kelime vardı garanti de. Zaman dolmadan ne kadar altın toplayabilirsen topla diyor. Saat çalışıyor diyor. Peki. Lan ateş atsana. Son bir saniye. Oo, hepsini aldım. Aldım evet. Tamam. Peki. Bir sonraki gizem kutusunda görüşürüz diyor. Görüşürüz babam. Devam. Evet. Buraya bir bakalım. bir üç. Word bir üç.
Hey! Hey! Lan nereye attın sen onu? Oo. Heh, orada peki. Ona bakmasam vermeyecekti bunu ha. Görüyor musun? Lan ateş at, ateş at. Hop. Hop. Bakalım sürpriz ne çıkacak. Oley. Altını şuraya mı koydu? Yuhuu. Oradan bakmasak alamayacaktık altını ha bu arada. Niye oldu? Vay anam. Parmağım ağrıyana kadar basacağım. Ah. Huh. Ben şuradan bombardımana tutayım bunları. At. Lan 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 atlama lan aşağı. Hop. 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 Kaydırmadım değil mi ya? Bazen bazen biraz fazla abartıyor <laughs> gibi geliyorum hareketleri. Sen yukarıda kal hadi. He, bu değişik bir şeydi şöyle. Hop. Oo, bu da ateş atıyor. Yürü git. Ya şey yok mu ya? Alta böyle sertçe inmeye çalışıyorum da bazen. Hop, güzel sekti, güzel sekti. Kimler kimler bilardocu be. Bir can da aldık. Mükemmel. Yürü git. Hop. Bu neymiş? Ha, bunun üstüne bineceğim, pardon. Yuhuhuhu. Allah be, yıldız aldım, kim tutar beni? Koş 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 Mario. Oba, ikinciyi de aldık. Güzel. Oraya gitmesem ikinciyi de alamıyormuşum. Bunu da anlamış olduk. Bu neymiş? Anam, titanyum kırdım, içinden şey çıktı. Ben bunu niye diyemedim az önce? Hop. Lan! Sen ne ettin ya? Hey. Ta nereden başladık hem de. Yürü git. Hop. Hop. Ha, ver şunu. İyi, bu bonus vermesi iyi ya bu arada.
Bu arada, bu arada burası sanırım zaten gidilmemesi gereken bir yer mi? Bir saniye. Kafam karışacak. Şuradan bir gidelim gene. Ya. Yuh. Kırırım kafasını, kafanızı vallahi. Yuhuu. Hadi bakalım. Gene yıldızımızı alıp bas gaza yavrum, bas gaza. Ama şunu kaçırmayayım da. Güzel. Kaçırsam valla bilerek <laughs> ölebilirim. Öyle bir psikopatlığım da var. Bu ne ya tam olarak? Yani her seferinde sadece bir altın çıkıyor. Peki. Bu sefer düşme yavrum. Yapma! Lan ne yap? <laughs> Atlayabilirim sanmıştım karşıya. Bu mevzu çok uzadı. Ver bana. Şey ver. Aa, bonus şey verdi. Oğlum o kadar zorlanmıyorum lan. Gerek yoktu. Ha, uçmak daha çok işime gelebilir. Evet aynen. Bu, bu mantıklı. Hop. Hop hop hop. Bur- buradan şu an şuna bir basabilir miyiz? Güzel. Triple kill. Hoppala. Tamam. Bu sefer biraz daha mantıklı oynayacağım. Söz. Ama şu kırmızıları alacağım. Lan! Onları aldım da ne oldu? Can aşağı gitti. Ne kadar saçma. Onları aldım, can aşağı gitti. Ben buradan aşağı mı atlayacağım? Aman ya Rabbi. Kafayı yemiş olmalıyım. Hop. Ne olur düşmeyeyim, ne olur düşmeyeyim, ne olur. Hop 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 hop. Yetişecek miyim? Allah'ım yetişmiyorum. Kafayı yiyeceğim.
Bu oyunun hakkı bu değildi. Oo, artist katladım. Yere git. Bu sefer onu kaçırdık bak. Şu bir can daha topladık. Öldükçe canını da topluyorum. Ne güzel. Ama burada canı alamamıştım az önce. Sıkıntı ya şurada. Hayret bir şey. Ben bunu zor ayara falan mı getirdim? Dönerken vuracağım. Ha, aferin şöyle ya. Şöyle akıllı akıllı topla işte. Ama şurada bir rakun işime yarardı aslında ya. Ben hata ettim. O rakunu kaybetmeyecektim. Al işte altın nerede çıktı? Ben o rakunu kaybetmeyecektim. Hayır. Allah çok şükür ya Rabbi. Zıpla bebeğim. Tam bu sefer geçiyorum ya. Söz. Bu sefer garanti. Az kaldı ölecektik vallahi. Huh. Yere git taş gibi senin. Şu kırmızıya dönerken vuracağız. Güzel. En azından öldükçe şu canı, <laughs> canı tamamlayayım bari. En azından onu tamamlayayım. Hop. Tam şu karşıma gelecek değil mi? Hadi bebeğim. Ah be, alamadım ya. Lanet girmesin. Neyse geçiyorum ya. Beceremedim belli ki. İki altında olsun burası da.
Bunlar düşmüyor değil mi bu bloklar? İyi bari. Hop. E, can alamadım. Yeterince koşmadım mı acaba? Bilmiyorum. Devam. Aa, siyah bir kutu geldi. üç altın istiyor. Bizde dokuz altın var. Oha. Aa, geri verdi. Ay ne kadar kibar. World bir dört. Lan bu nasıl bakış açısı? Çaprazdan başladık. İzometrik. Oy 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 kaçma. Hop. Güzel ya, senin kontrolünde olması güzel. Gel. Hop. Oy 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 oy, onu kaçırma kaçırma, güzel. Güzel. Bunda en azından birazcık uçuyoruz, kaçıyoruz. Bayağı kullanışlı. Rakun. Aleve çok ihtiyacım yok ya. Şu altınları kaçırma. Hop. Oy oy oy, altınları kaçırma bebeğim. Hop. Ene ne güzel oldu. Hop. Tamam, bir şey yokmuş. Onu öğrenmiş olduk en azından. İlginç bölümmüş ya. Bunu oynadığımı hatırlamıyorum açıkçası. Yara etti. Yukarı çıktık da yukarıda bir şey de yok. Ana boşluk. Map'ın dışına çıktık. Kafam kaşındı. Ana altta bir şey var lan. Alta nasıl ineceğim? Alta herhalde tur attırıp indirecek. Evet. Yürü git. Ağzını kırarım. Lan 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 düşme lan. Oy az kalsın düşüyorduk valla. Şimdi şurada ateş edecek. Gel. Hop.
Bye bye. Tut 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 tut. Nereye gittin? Aa, bitti. Ee, bitti yapılacaklar. Ya süreyi çok vermişsiniz ya. Hop. Lan. Yukarıda bir şey mi vardı? Ee, oraya nasıl çıkacağım ben? E bu çıkartacak. Dur, burada bekleyeceğiz. Hop. Güzel. Hayır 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 hayır. Hop hop hop, gitme. Huh. Tamam. Lan oğlum. Tamam, şurada bekle ha. Ha. Tamam. Kaçırma altını. Hardcore oyuncuyum ben. Altın kaçmayacak. İnşallah üstten gidiliyordu. Herhalde üstten gidiliyor yani. Yuppi! Aman yarabbi. Üç altında topladık mı biz? Hadi bitsin artık o zaman. Endişelenmeye başladım. Şurada düşerim düşerim. Hiç gerek yok öyle hareketlere. Hop, üç altında. Vay anam. Ne kadar değişik. doksan dokuz saniyem kalmış. Hoppala. Bir canı da alırız. Oh, bu bölüm bu kadar olsun ya. Fazla fail yaptım. Birazcık dinleneyim, mola, <laughs> mola vereyim çünkü bilgisayarda oynamaktan biraz daha yoruyor bu. Biraz daha eğilmek zorundayım falan. Kayıt tamamlanmış. Çok güzel. Buradaki kayda da bir sorun yok gibi duruyor. Ya işte görüntü kalitesi konusunda biraz endişelerim var hala ama idare edecek. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.